Ayın 12'sinde ortaya çıktı. Kendimi çok aşırı derecede ateşli, boğaz ağrısı, öksürük, bu şikayetlerle Covid'e yakalandığımı anladım. 13 gün yoğun bakımda kaldım. Nasıl derler? Allah bin kere razı olsun o dördüncü yoğun bakım ünitesinde çalışan bütün personel, doktor, hemşire, hizmetli, hepsinden Allah razı olsun. İşte 13 gün yoğun bakımda kaldık. Şu anda tedavimiz sürüyor. Covid'i yendik. Şu an negatif. İşte diyorum ya, Allah onlardan razı olsun. Anadan üryadan soydular. Ben her tarafımı kapatmaya çalışıyorum. O evlatlarım, amca biz senin evlatlarınız dedi. Utanacak bir şey yok. Yani bu samimiyeti verdikten sonra bana, ben dedim bunu yeneceğim. Yani çarkı bir hafta sonra döndü. Ondan sonra iyi gitmeye başladık. Yani anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Bu virüsün bana yaşattığı olaylar. Arkadaşlardan benim ricam, bu işi hafife almasınlar. Hafife alacak bir durum değil. Temizliklerine, maskelerine, mesafelere lütfen uysunlar. Yani kendini düşünmüyorsa başkasına bulaştıracağını düşünsün. Kendi ailesine, çoluğuna, çocuğuna bulaştıracağını düşünsün. Kendine ne yakışıyorsa onu yapsın. Ben geldim evde çoluğuma, çocuğuma bulaştırdım. Ben burada yoğun bakımda yatarken benim çocuklarım da evde pozitifti. 14 gün karantinadaydı. Benim aklım çıktı, aklım. Buna sebep olan kim? Bulaştıran. Lütfen kendi sağlığınızdan önce çoluğunuzun çocuğunuzun sağlığını düşünün. Ben kendim Covid oldum, çocuklarıma da bulaştırdım. Bana bulaştıran arkadaş daha Allah bilir kime bulaştırdı. Bir anda, Covid'in özelliklerini hissettikleri anda en kısa zamanda sağlık kuruluşuna lütfen gidin. Şunu da çekebilirsin. Allah'ım.
Erkan Solun Türk Televizyonu. Ben Tuncay. Kaynar Yeter.
Ya.
Efendim? Şu an burada. Evet. Sen onları koysun da sen kapat abi maskeni. Tamam.
Ben Antalya şehir içi otobüslerinde şoför olarak çalışıyorum. Oradan bulaştı. 9. ayın 13'ünde hastaneye, Kepez Devlet Hastanesi'ne müracaat ettik. Testimiz pozitif çıktı. Rahatsızlığımız yüksek ateş, iştahsızlık, öksürük, aşırı baş ağrısı, halsizlik yani.
Tüm belirtiler ortaya Şu ayağı indirip biraz daha dikleştirme şansımız